Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni video atacağız. Yeni video. Evet arkadaşlar. Videoya abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. İsterseniz katılabilirsiniz arkadaşlar. Video yine de abone olun ve beğenin arkadaşlar. Bunlar bana çok lazım. İnşallah koronadan uzak ve güvenli bir şekilde yaşayabilirsiniz. Ve korona olanlara çok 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 geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Şimdi videomuzu çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Aa, bir dakika. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika, ablam içeri girdi, tamam. Aa, kapı sallandı. Abla merhaba.
Merhaba.
Kapıyı sallandığını gördün mü? He, tamam. Biz videomuzu çekmeye devam. Lan! Lan! Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben korkuyorum. Abla çık. Çık içeri bakacağım, çık. Çık. Bir dakika, burada biri mi var? Arkadaşlar çok fazla ışık çıktı da. Burada kimse yok. Da. Kapılar niye sallanıyor? Kapatıyorum kapıyı, bakın. Kapatıyorum. Lan açıldı. Lan. Bu ne? Vallahi kapı kendi kendine açıldı. Abi kapattığım anda direkt açıldı. Bak hala sallanıyor. Abi ne oluyor? Korkuyorum. Şaka maka yapmayın lan. Ana. Bir dakika lan. Neyse. Arkadaşlar ne oluyor anlamadım ama bir şeyler oluyor. Orada biri var sanki. Bir dakika, gerçekten biri mi var? Gerçekten bir şeyler oluyor. Bir dakika, ışığı kapatayım mı? Lan biri var! Kaçın! Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Ancak kaçın. Orada biri mi vardı görmedim ama siz gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.